Harikaydın karıcığım. Gecenin süksesiydin. Ha sakın toplamaya kalkma, yarın kadın gelecek. Yeterince yoruldun, doğru yatağa.
Karını çok düşünür oldun.
Kocanın baş görevi karısını kollamaktır.
Neden çağırdın Figen'i?
Senin adına davet ettim. Seni ne kadar sever bilmez misin?
Evet, o da çok iyi becerdi rolünü bu akşam.
Ne rolü yaptı zavallı?
Sevdiği sen olduğun halde beni sevdiğini söylemesine ne dersin?
Yorgunluktan saçmalamaya başladın.
Yalan senin kişiliğine yakışan bir şey. Ama bari benimle doğru konuş.
Ben...
Yorma kendini. Sizi gördüm. Bebekte, barda. Oradan garsonere gittiğinizi de, hepsini, her şeyi.
Polis hafiyeliğine diyecek yok. Tamam, oldu bir kasa. Durumu zorlaştırmanın bir anlamı yok. Pişmanım. Özür dilerim. Nuran, haklısın ama özür diledim. Lütfen aç kapıyı. Çocuklaşma Nuran. Hiç değilse bir şey söyle. Susmak çözüm değil ki. Bırak çocukluğu. Senin yerinin öbür kadınlardan başka olduğunu bilmen lazım. Büyütme lütfen, hadi. Bak Nuran, lütfen sinirlenmeden dinle.
Zahmet etme, çünkü gidiyorum.
Nereye?
Artık seninle yaşayamam.
Üf, yapma Allah aşkına, büyütme o kadar. Haklısın, tamam, kabahatin büyük, oldu bir kere. Ama bir daha olmayacak. Sen karımsın, o o teki.
Niye eve getirdin?
Amma da uzattın ya. Niye inat ediyorsun bu kadar?
İnsan olduğumu unuttuğun için.
Bir şey okuyacağım sana. Sevgilim, senden ayrılalı daha yarım saat bile olmadı. Ama öylesine doluyum ki seninle, dayanamadım. Sensizliği biraz olsun yumuşatır umuduyla yazıyorum. Sana duyduğum sevgi, özlem yüreğimi titretiyor. Senden ayrı geçirdiğim her an cennetle cehennemi bir arada yaşıyorum. Senin var olduğunu, beni sevdiğini bilmek dünyayı cennete çeviriyor. Ama yanında olamamak, elini tutamamak, o güzel yüzünü öpememek cehennem.
Ne bu saçmalık? Yok böyle bir şey. Ben böyle bir mektup yazmadım. İnan ki yazmadım.
Sen yazmışsın. Yazı da imza da senin.
Kime yazmışım peki?
Bana yazmışsın.
Kıskançlık denen şeyin de bir mantığı vardır. Bir mankenler lafı tutturmuşsun gidiyor. Tek gün birine yan gözle bakmadığımı biliyorsun. Mükafatı dayanılmaz bir hırçınlık, kavga, tatsızlık.
Gene kavga ediyorlar.
Bunaldım artık. Rahatlamaya, öfkesiz, tartışmasız bir soluk almaya ihtiyacım var. Çok çalışıyorsam senin çılgınca masraflarına yetişebilmek için.
Cami avlusunda bulmadın beni. Babamın yolladığı para senin kazandığından fazla.
Ben senin harçlığının gölgesinde yaşayacak adam değilim. Zenginliğine güveniyorsan kendine bir kukla alsaydın.
Bırak bu edebiyatı, gülünç oluyor.